Cemil Çiçek sessizliğini bozdu. Sedat Peker hakkında ilk açıklama. AK Parti'deki sessizliği Adalet Eski Bakanı ve Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi Cemil Çiçek bozdu. D V Türkçe'nin sorularını yanıtlayan Çiçek, organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in yönelttiği iddialar için binde biri bile doğru ise felaket ve sıkıntıdır. Binde birken önünü alamazsanız bu yüzde bir, sonra da onda bir olur. Sonra bir bakarsınız ki bütün vücudu kaplamış. Türkiye bu konuda yeteri kadar geçmişte tecrübe sahibi oldu. Gerekli ders çıkartılarak gereğinin yapılması lazım dedi. Gelinen aşamada kamu otoriterlerinin, yargının yapması gerekenler nelerdir? Cemil Çiçek, videoları seyreden, gazetede okuyan ilgili savcı ya da savcıların harekete geçip gereğini yapmaları lazım. Devlete güveni sağlamak açısından bu gereklidir. Bu boyuttaki iddiaları savcılar araştıracak, gerçek neyse ortaya çıkartacaktır. Suç teşkil eden bir şey varsa evvela yargı makamlarının harekete geçmesi lazım. Bu bahsedilen konular şikayete bağlı suçlar değil. Ceza hukukumuzda şikayete bağlı suçların sayısı Avrupa Birliği süreciyle alakalı olarak azaltılmıştır. Savcılar bu iddialar hakkında haberdar oldukları an itibariyle bu iddialarla ilgili soruşturma başlatmaları gerekiyor. Basında yeteri kadar yer buldu, görmüşlerdir. Suç varsa iddianame tanzim edilir. Suç yoksa takipsizlik kararı verir. İddialar doğru değilse de elbette biz gereğinin yapıldığını görür, yalanlamış esası yokmuş deriz. Ama yargının görevini yerine getirmesi gerekir. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.